Ve bir ses duyulur. Çalınan kapı cennetin kapısı, çalan ise iki cihan peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz aleyhisselam buyurdular ki, cennete ilk ben gireceğim, ardımdan benim ümmetim gelecek. Kıyamet günü ben cennetin kapısına gidip kapıyı çalacağım. Cennetin görevli meleği olan hazin seslenecek. Siz kimsiniz? Ben ise Muhammed diye cevap vereceğim. Bunun üzerine hazin, senden önce bu kapıyı kimseye açmamakla emrolundum diyecek ve kapıyı bana açacak. Cennete tam gireceğim zaman benimle birlikte bir kadının kapıyı zorladığını gördüm. O kadına sen kimsin ki buradasın diye sordum. O da dedi ki ya Resulallah, dünyadayken kocam öldü ve ben dul kaldım. Çoluk çocuğuma bakmak için onlar perişan olmasınlar diye fedakarlık yaptım. Allah da bana böyle bir mükafat verdi dedi. Ümmetim diğer ümmetlere galebe çalacak. İçlerinden cennete ilk girecek olanlar ashabım olacak. Ashabım içerisinde ilk girecek olanlar muhacirler olacak. Muhacirlerin içerisinde ilk girecek olanlar fakir muhacirler, acıyı, ızdırabı, işkenceyi en üst düzeyde çekenler olacak. Onların içerisinde ilk girecek olanlar Hulefai Raşidin olacak. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, sonra da diğerleri. Cennetin kapılarından biri Allah yolunda malından iki şeyi harcayan mümine seslenir. Ey Allah'ın kulu, burası güzeldir, buradan gir diye kendisini çağırır. Namaz ehli olanlar salat kapısından çağrılır. Cihat ehli olanlar cihat kapısından çağrılır. Oruç ehli olanlar Reyyan kapısından çağrılır. Sadaka ehli olanlar sadaka kapısından çağrılır. Her amel sahibi için ayrılan bir kapı vardır ki onu işleyen kimse o kapıdan çağrılır. Sahabeler içlerinden şöyle düşünürler. Ah şu kapılardan birinden girsek. Hazreti Ebu Bekir, ya Resulallah, bu kapıların hepsinden çağrılacak birisi olamaz mı? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, olur ey Ebu Bekir, İnşallah sen onlardansın ve sen her kapıdan çağrılacaksın. Kıyamet gününde iki adam karşılaşırlar. Onlardan biri ötekine Allah ile durumun nasıldır diye sorar. Sadece bir iyi amelim var. Senin durumun nasıl der. Cennete girmek için sadece bir iyi amele ihtiyacım var diye cevap verir. Bir ameli olan ona der, tek iyi amelimi al ve onunla cennete gir. Ben zaten cehenneme giriyorum. İkimizin de girmesine gerek yok. İyi amelimi al ve cennete gir ve bırak cehenneme tek gireyim der. Aniden Allah onlara seslenir ve tek iyi ameli olan adama der. Arkadaşın için ne yaptın? O dedi ki, ey Rabbim, cennete girebilsin diye sahip olduğum tek iyi amelim ona verdim der.
Allah ona buyurur. Ne kadar cömertsin. Fakat en cömert ve en merhametli olan benim. Arkadaşını çağır ve onunla beraber cennete gir. Zira ben günahlarınızı bağışladım. Kıyamet günü Allah bir adamın cehenneme girmesine hükmeder. Allah'ın huzurundan alınıp cehenneme sevk edilirken adam geri dönüp bakar ve benim Allah'a karşı beslediğim ümidim böyle değildi der. Allah, senin benim hakkımdaki düşüncen nasıldı diye sorar. Adam, ben Rabbimin Rahim, Gafur olduğunu düşünüyordum. Bunun üzerine Allah, onun benim hakkımda hüsnü zannı var. Ben de elbette onu cennete koyacağım diye buyurur. Cennet ehli her biri 33 yaşında ve 30 metre boyunda olarak cennete girdikleri zaman birden Allah Teala tecelli eder. Esselamu aleykum ya ehlel cenneti. Sesi duyan cennet ehli heyecanlanır. Lebbeyk, lebbeyk, buyur ya Rabbi, buyur ya Rabbi, emrine amadeyiz ya Rabbi derler. Hak Teala, köşklerinize, saraylarınıza kondunuz, razı oldunuz mu, memnun musunuz? Ya Rabbi, nasıl razı olmayız ki? Sen bizi yediriyorsun, içiriyorsun, nimetlere gark ettin. Nasıl memnun olmayız ki? Allah'ın hazırladığı menzillerin, konakların, sarayların ihtişamıyla gördüğü yerde yerleşmek, konaklamak için hazırlanan bir kula onun koruyucu melekleri şöyle derler. Sen ne istiyorsun? O da der ki, Rabbimin çok nimetlerini, ikramlarını gördüm, ineyim de burada biraz nimetleneyim. Derler ki, bunlar daha ön hazırlıklar, daha ne gördün? Sana bundan daha faziletli nimetler verilecek. Biraz daha gider, önüne bir köşk yükseltilir. Tamamı som altından, şerefeleri inciden bu köşke yaklaştığı zaman saçılmış inci tanelerini andıran hizmetçileri onu karşılarlar. Hizmetçilerin ellerinde gümüşten kaplar, altından küpler vardır. Ona selam verirler. O da onlara selam verir. Bu makamda konaklamak ister fakat onun koruyucu melekleri ona derler ki bunlardan daha faziletlileri var. Yürü, devam et. Biraz daha gider, karşısına kıpkırmızı yakuttan bir köşk çıkar. O kadar parlak, pak ve temiz ki dışarıdan bakılınca içi görünüyor. İçine girer. Köşküne girdiği zaman bir huri onu karşılar. Üzerinde biri ötekine benzemeyecek 70 tane hülle vardır. 100 senelik mesafe uzağa gidilse kokusu duyulacak kadar güzel kokular vardır. Huri'nin yüzü o kadar şeffaftır ki eşi yüzüne baktığında kendi yansımasını görür. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ki cennette bir çarşı vardır. Ancak orada ne alış ne de satış vardır. Sadece erkek ve kadın suretleri vardır. Erkek bunlardan bir suret arzu ederse o surete girer. Müslim'de geçen ve Hazreti Enes'in rivayet ettiği hadise göre ise Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ki cennet ehlinin bir çarşısı vardır. Her cuma oraya gelirler. Derken kuzey rüzgarı eser, elbiselerini ve yüzlerini okşar. Bunun tesiriyle hüsün ve cemalleri artar. Böylece ailelerine daha da güzelleşmiş olarak dönerler. Hanımları, vallahi bizden ayrıldıktan sonra sizin cemal ve güzelliğiniz artmış derler. Erkekler de, sizler de Allah'a kasem olsun bizden sonra çok daha güzelleşmişsiniz.
Derler. Ve Allah dünyadaki cuma gününe denk gelen günde cennet ehlini huzuruna kabul eder. Miski ebyazdan olan çok geniş bir vadiye toplar. Rabbimiz kürsüye tecelli buyurur. Arş altından minberler ile kuşatılır, mücevherlerle donatılır. Cennetteki yüksek makam sahibi kullara nida olunur, onlar da gelirler. Cennet ehli en güzel elbiselerini giyerler. Takılarını takarlar, vadiye gelip orada otururlar. Allah Teala rüzgarlar gönderir. O rüzgarlarla üzerlerine misk tepelerinden miskler saçtırır. Böylece Rabbimiz Rıdvan isimli meleğe emreder. Ey Rıdvan, benimle kullarım arasındaki 70.000 hicabı, perdeyi kaldır. Ziyaretçilerim gelmiş buyurur. Perdeler açılınca Allah Teala'nın ruhunu, cemalini görünce secdeye kapanırlar. Allah Teala mübarek savtıyla ve kendi kelamıyla başlarınızı kaldırın. İbadet dünyadaydı, secde de ibadettir. Siz mükafat yurdundasınız. Dileyin benden ne dilerseniz. Ben sizin o Rabbinizim ki size dünyada iman edip salih amel işleyin, cennetime girin, cemalimi görün diye vaatte bulunmuştum. Şimdi sözümde sadık oldum. Şimdi nimetimi tamamladım üzerinize. İsteyin. Ya Rabbi, rızanı isteriz. Zaten sizden razı olduğum için günahlarınızı sildim. İşlerinizin çirkin olanlarını setreyledim. Manevi civarıma sizi yakın eyledim. Kelamımın lezzetini size işittirdim. Nurumla size tecelli eyledim. Burası benim ikram yerindir. İsteyin bakalım. Daha sonra cennet ehli isteyebildiklerini isteyip artık istekleri bittiğinde Allah Azze ve Celle şimdi üzerinize rızamı indiriyorum. Bundan sonra ebediyete kadar size hiç kızmayacağım buyurur. Böyle her ziyaretten sonra Allahu Teala fazl-ı kereminden ve ikramlarından artış yapar. Köşküne köşk eklenir, sarayına saray, artış, artış, artış. Allah'ın nurundan büründükleri için öyle bir nurla dönerler ki hizmetçileri onları tanıyamazlar. Onun için cennet ehli cumayı bekledikleri kadar hiçbir şeyi beklemezler. Böylelikle bu lezzetleri tatmak için müminler cennete getirilir ve cehennemden en son çıkacak mümin günahı kadar cezasını çeker. Oradan çıkma iznini koparınca kendini hemen dışarı atmak ister. Fakat her yanı yara bere ve yanıklar içindedir. Yürüyüp gidecek gücü yoktur. Emekleye emekleye oradan uzaklaşmak ister. Çünkü cehennem alevi arada bir yüzünü yalamaktadır. Bir çıkış kapısı arar. Nihayet cehennemden çıkınca kendisini oradan kurtardığı için önce Allah'a hamd eder. O sırada uzaklarda bir ağaç görür. Cehennemin pis kokusu hala gelmektedir. Oradan bir an önce kurtulmak için Allahu Teala'ya yalvarır. Ya Rabbi, şu ağacın yanına gitmeme müsaade et, faydalanayım, meyvesini yiyeyim, oradaki sudan içip hararetimi söndüreyim der. Allahu Teala ona şöyle buyurur. Ey insan, ben seni iyi bilirim. Şimdi istediğini versem biraz sonra daha başkasını istersin.
Hayır, istemem ya Rabbi diye kesin söz verir. Kulun yapısını dayanamayacağı bir şey karşısında verdiği sözü unutacağını çok iyi bilen alemlerin Rabbi yine de onu istediği ağacın altına götürür. Bu bahtiyar mümin yıllarca çektiği binbir azaptan sonra en güzel yer sandığı bu ağaçlıkta dinlenip rahatına bakar. Fakat bir süre sonra ileride çok daha güzel bir ağaç görür. Dayanamaz ve "Ya Rabbi" diye yalvarır. Ne olur beni o ağacın yanına götür de oradaki güzelliklerden yararlanayım. Allahu Teala ona verdiği sözü hatırlatır. Seni oraya götürsem bir başka şey daha istersin buyurur. Ve kulunun huyunu bilmekle beraber yine de onun isteğini yerine getirir. Daha sonra o mümin cennet kapısına yakın bir ağaç görür. O ağacın manzarası çok daha güzeldir. Dayanamaz, bir daha boyun büker. Oraya giderse bir şey istemeyeceğine söz verir. Yüce Allah lütfeder ve onu oraya götürür. Sonunda isteğine kavuşur. O ağacın bulunduğu yer cennetin sınırında bir yerdir. Bir adım ötesi cennettir. İçerideki cennet ehlinin keyfi eğlenmeleri dayanılacak gibi değildir. Cehennemden yeni kurtulan adam bir durur, iki durur, Rabbine bir daha boyun büker. Ne olur Rabbim beni cennete koy der. Kulunun niyazından el açıp kendisine yalvarmasından pek memnun olan Cenab-ı Mevla, ey Ademoğlu, acaba senin bu isteklerin nasıl son bulur? Sana cennette dünya büyüklüğünde, hatta dünyanın 10 misli büyüklüğünde bir yer versem razı olur musun? Bu söz o zavallıyı adeta perişan eder. Çünkü o cennetin tamamen parsellendiğini, herkesin yerini tuttuğunu, ona bir evlilik bile yer kalmadığını sanmaktadır. Ona göre Allahu Teala'nın bu teklifi olacak şey değildir. Hayretle sorar. Ya Rabbi, sen alemlerin Rabbi olduğun halde benimle alay mı ediyorsun? Allahu Teala onun bu sorusuna şu cevabı verir. Ben seninle alay etmiyorum. Fakat ben dilediğim her şeyi yaparım der ve kuluna istediklerini lütfeder. Böylelikle son kişi de sayısız ve sınırsız nimetler yurdu olan cennete girmiş olur. Ve onlar Rablerinin rızasını elde etmek için sabreden, namazı dosdoğru kılan, kendilerine rızık olarak verdiklerimizden Allah yolunda gizli açık harcayan, kötülüğü iyilikle savan kimselerdir. İşte dünya hayatının güzel sonu cennet sadece onlarındır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular ki, adamın biri yol üzerinde bir ağaç dalı gördü ve Allah'a yemin ederim ki bunu Müslümanları rahatsız etmemesi için buradan kaldıracağım dedi, kaldırdı ve bu yüzden cennete konuldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki, çocuklarınızı çok öpün. Çünkü her öpücük için size cennette bir derece verilir ki iki derece arasında 500 senelik mesafe vardır. Melekler öpücüklerinizi sayarlar ve sizin defterinize sevap yazarlar. Bir kimse Müslümanların arasında bulunan bir yetimi alarak yedirip içirmek üzere evine götürürse affedilmeyecek bir suç işlemediği takdirde Allah Teala onu mutlaka cennete koyar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuşlardır.
Kocasını memnun ederek ölen kadın cennetliktir. Kim Kur'an'ı okur ve onu güzelce ezberler, helalini helal, haramını haram kabul ederse Allah bu sayede o kimseyi cennetine sokar. O kişi de kendi ailesinden cehennemi hak etmiş 10 kişiye şefaat eder. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Bir insan bir hastanın halini hatırını sormaya gider veya Allah için sevdiği bir kişiyi ziyaret ederse ona bir melek şöyle seslenir. Sana ne mutlu, güzel bir yolculuk yaptın. Kendine cennette barınak hazırladın. İman eden ve güzel işler yapanları müjdele. Altlarından ırmaklar akan cennetler onlarındır. O cennetlerden rızık olarak bir meyve yediklerinde bu daha önce yediğimiz rızıktandır derler. Rızıkları dünyadakine benzer şekilde kendilerine sunulur. Orada onlar için tertemiz eşler vardır. Onlar orada ebedi olarak kalacaklardır. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki, sizden önce yaşayanlar arasında 99 kişiyi öldüren bir adam vardı. Bir ara yeryüzünün en bilgin kişisini sordu. Kendisine bir rahip tarif edildi. Ona kadar gidip 99 kişi öldürdüğünü, kendisi için bir tövbe imkanının olup olmadığını sordu. Rahip, hayır yoktur dedi. Herif onu da öldürüp cinayetini yüze tamamladı. Adamcağız yeryüzünün en bilginini sormaya devam etti. Kendisine alim bir kişi tarif edildi. Ona gelip 100 kişi öldürdüğünü, kendisi için bir tövbe imkanı olup olmadığını sordu. Alim, evet vardır. Seninle tövben arasında kim perde olabilir dedi ve ilave etti. Ancak falan memlekete gitmelisin. Zira orada Allah'a ibadet eden kimseler var. Sen de onlarla Allah'a ibadet edeceksin ve bir daha kendi memleketine dönmeyeceksin. Zira orası kötü bir yer. Adam yola çıktı. Giderken yarı yola varır varmaz ölüm meleği gelip ruhunu kabzetti. Rahmet ve azap melekleri onun hakkında ihtilafa düştüler. Rahmet melekleri, bu adam tövbekar olarak geldi. Kalben Allah'a yönelmişti dediler. Azap melekleri de bu adam hiçbir hayır işlemedi dediler. Onlar böyle çekişirken insan suretinde bir başka melek yanlarına geldi. Melekler onu aralarında hakem yaptılar. Hakem onlara, onun çıktığı yerle gitmekte olduğu yer arasını ölçün. Hangi tarafa daha yakınsa ona teslim edin dedi. Ölçtüler, gördüler ki gitmeyi arzu ettiği iyiler diyarına bir karış daha yakın. Onu hemen rahmet melekleri aldılar.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.